Alanın derinliğini ayarlama. Alanın derinliğini sahneye ekleme, sahnede birçok değişiklik meydana getirecektir. Alan derinliği eklemek için kamera ayarlarını değiştirmeye ihtiyaç vardır. Kamera ayarlarına bakmadan önce doğru üç D sahneye sahip olduğumuzdan emin olmalısınız. Projemize bakalım. Kameramız birden fazla ışığımız ve katmanımız var. Katmanların tümü de üç D katman. Her şey hazır olduğuna göre kameramıza bakabiliriz. Kameramıza çift tıklayalım. İki düğüm kameramız var. elli milimetre ön ayarlı lens uzunluğumuz var. Alan derinliği eklemek için kamera ayarlarımızın orta tarafında bulunan alan derinliğini etkinleştir seçeneğini seçelim. Önce F-stop ayarına bakalım. Bu ayarı iki nokta sekize düşürelim. Bu alan derinliğini daha sığlaştıracak ve resmimiz yakınlaşmış hale gelecektir. Nasıl olduğunu görmek için kompozisyon görünümümüzün altındaki bir görünüm seçeneğini iki görünüm olarak değiştirelim. Sol tarafın üstten görünüm olduğundan emin olalım. Gölgeleri görmekteyiz. Bu iki kırmızı çizgi bu iki kelimeye aittir. Bu kelimelerin derinlikleri olmadığı için bunları çizgi halinde görmekteyiz. Bu üçgensel şekil kameranın görüş aralığını göstermektedir. Kamerayı seçtikten sonra A A tuşuna basarak kamera seçeneklerini açalım. Burada odaklığı, gösterilen pikseller arasındaki boşluk ve sonra bulanıklaştırma seviyesi ayarları vardır. Alan derinliği açık, odak uzaklığı yakınlaştırmayla aynı derinliğe sahiptir. Odak uzaklığını sola doğru sürükleyelim. Üst görünümde çizgi geriye doğru hareket etmektedir. Bu bize odak uzaklığının nereye ayarlandığını görme olanağı sağlar. Bunu başlığımızın üzerine gelecek şekilde ayarlayalım. Tekrar aktif kamera görünümüne bakarsak alan derinliğinde fazla bir bulanıklaştırma göremiyoruz. Bunu vurgulamak için kamerayı kaydıralım. C tuşuna basarak kamera kontrollerimizi açalım. Alt tuşuna basılı tutarak kameramızı hareket ettirelim. Kamera açısını değiştirelim.
Bulanıklığı artırmak için bu değeri yüzde yüzden yüzde iki yüz seksen beşe çıkaralım. Sahnemize dönelim. Yel değirmenleri bulanıklaşacaktır. Yazımızın bir kısmı odak içinde, bir kısmı ise odağın dışındadır. Bu görünümde tam olarak bunu göremiyoruz. Bunun için seçim aracını alalım. İki görünümü bir görünüm olarak değiştirelim. Eğer kompozisyon görüntüleyicimizi yeniden boyutlandırırsak, sahnemizde oluşturduğumuz alan derinliğini görebiliriz. Alan derinliği ile ilgili bir ipucu daha gösterelim. Bunu bir nesneye bağlayabilir ve bu nesneyi oynatabilirsiniz. Katman menüsünden boş bir nesne ekleyelim. Bu nesne için alan derinliğini gizlemek için kamerayı katman birin altına sürükleyelim. Boş katman bire ve Shift'e basılı tutarak kamerayı seçelim. Bu nesne için üç D'yi etkinleştirelim. Katman menüsünden kamera seçeneğine gelelim. Katmanla odak uzaklığını bağla seçeneğini seçelim. Katman seçimlerini iptal edelim. Tekrar katman biri seçelim. P tuşuna basalım. X veya Z ekseninde pozisyon değerimizi hareket ettirelim. Sahne yenilendiği zaman bu bağlantıyı görebilirsiniz. Bahsedeceğimiz son bir şey de iris şeklidir. Açılan menüden bu şekli değiştirebilirsiniz. Böylece sahnenizde farklı bir gerçekçilik oluşturabilirsiniz.